Oh, son anda. Ya abi alır. Elektrik verin o çocuğu şimdi. As. Lan! Bırak klik. Oğlum elektrik veriyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Twins oyunumuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar Twins ikizler demek. Evet, bir tane bir de ikiz dingillerle bugün arkadaşlar çok şey. <laughs> Bugün Twins'ten kaçmaya çalışıyoruz, hadi başlayalım şimdi. Hello, considering the level of crime, government is council. Yani ne diyor okudum, kabul ediyorum.
Kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Abi bokunu yiyeyim abi. Şimdi arkadaşlar Twins'in girmeden önce bir Granny'deki şeyi gördüm. Sopayı. Granny yapımcıları yapmış galiba oyunu. Çok fena şeyler yürütüyorum. Konuşamıyorum zaten amına koyayım. Şimdi oyun seçeneği easy. Normal, hard, Expedice, Bob and Buck. Bob ne? Bob in Bok. Şimdi müzik var. Müzik varmış. Müzik bok gibi, hadi başlayalım. Şimdi ananı sikeyim, kapatamadım. Orada bir şeyler yazdı ama yeşil yeşil okuyamadım siktirin. Zaten oyundaki amacımız çok açık. Kaçacağız. Şimdi neredeyim lan ben? Böyle gidiyoruz. Zıplıyor. Lan oyunda zıplama var. Lan! Oğlum ilk defa bir korku oyunda zıplama gördüm, ananı sikeyim. Oha bu ne? Crow var. Ne yapıyoruz lan biz? Biz niye buradan giriyoruz devamlı? Aşağı at şuna. Hop. Avize mi lan bu? Neredeyim lan ben? Aşağı atlasam ölürüm bu arada. Hop yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Ya tamam. Müziği kapat. Abi burası neresi amına koyayım? Ya ana şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Ya abi oradan nasıl düşebilirsin? Ananı sikerim. Neyse sakin sakin. Ne sakin amına koyayım, oradan nasıl düştün ya? Oyuncak bebek sanki. Neredeyim lan ben? Beni odaya kapatmışlar. Hep sesleri aç, ses gelmiyor. Tuvalet. Oy tuvalet çıkardık. Nereye sıçacağız artık? <laughs> Bu ne lan? Oğlum dinamit var. <laughs> Bu ne? Iron disk. Demir disk buldum. Ne yapacağım oğlum demir diski? Dinamitim var. Al sana bombe.
Ne oluyor lan? Bak bomba. Patla artık. Senin ananı avradını götünden başına. Şuna baksana abi. Oy. Tipini sikeyim senin ben, kaç. Göbekli göbekli bir şey. Arkadaşlar galiba bunlar iki kişi. Çünkü atları ikiz ama. O yüzden iki taraftan kapatırlarsa ne yapacağımı hiç bilmiyorum. O baya bir şey vardı orada. Abi tek tek şey bakacağım ben bunlara. Ananı satayım. Neredeyim lan ben? İlk baştaki yer. Wow! Kuş delirdi kuş. Ananı sikeyim dur. Çıkmaz sokak falan var oğlum. Ha siktir, lazer var. Bu arada gece mantığı yok. Life fine ama. Can herhalde, canımız var. Bu sinek sesi ne lan? Sikeyim. Abi nereye kaçacağım ki? Lazer var. Abi lazer gelince ölüyoruz mu yoksa sadece şey mi, ses falan mı çıkarıyor? Mala mı? <laughs> Gidecek tek yer var ve oraya bakmıyor. Bu götünde ne var lan onun? Oğlum bunun arkasında bu şaka maka bir şey vardı bu arada cebinde. Anahtar gibi. Şuradan fırla. Flash crack. Exit'i kapatmışlar. Bu ne amına koyayım? Burası neresi ya? Bu ne? Revolver. Her yer mermi dolu abi. Ananı sikeyim. Zargana lan bu. Biri şişko, biri zayıf. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi bokunu yiyeyim. Oğlum ev ne kadar büyük. Ben bunu bitiremem. Bu ne lan? Revolver parçası. Ananı satayım. Flash click. Oğlum elektrik veriyor mu? Bizim kuş delirdi. Sikecek şimdi adamları. <laughs> Ya ana. Evet oyun bayağı detaylı yani, altıma sıçıyorum korkudan. Bu ne lan? Abi yaparsın da kanalizasyona mı atarsın böyle adamı ya? Kilik. Bir dakika, şimdi ne yapacağız? Bu ne lan? Ne bu amına koyayım?
Adam geliyor, dur. Sikeyim seni. Anahtarı çaldık. Ne gülüyorsun gerizekalı, anahtarı çaldık. Ses kasıyorum, ben 7 yıllık Minecraft oyuncusuyum. Hand böyle. Handwell lazım. Handwell. Handwell lazım bize. Bu ne lan? Kesinlikle gerçek tuğladan bir duvar. Ben bu anahtarı ne yapacağım ama? Hacı her yer mermi dolu, ben neredeyim? Gördüm arada adam geliyor. Geri iki taraftan kapatacaklar. Peşimde. Tamam. Ben buraya bir bakamamıştım, bir dakika. Ha. Bu ne amına koyayım? Ben oyundaki amacımızı anlamadım bu arada. Ben bir şey de vermiyor. Revolver part vermişti ama nerede birleştirebileceğimi bile bilmiyorum bu arada. Bu ne amına? Bu ne lan? Kahve. Ya amına, kahve mi? Ciddi misin? Dolaplar falan varmış. Ne güzel cam lan. Arkadan bir ses geldi ya. Ne oldu lan? Bok odasına düştük. Iy. Her yer bomboş aga. Bu ne bu ya? Aa, dinamit. Bu arada 3 tane slotumuz var. Yani 3 tane. Oo! Tabancanın yarısını aldık zaten. Tabanca da düz tabanca değil ha, revolver. Şey bulduyduk. Aşağısını bulduk. Bu ne lan? Oradan düşeriz biz. Geri zekalıyız ya. Bu ne lan? Buraya adamı geçiriyorsun değil mi? Dinlerler sizi. Bu ne? Plank. Bir dakika, levyeyle açarım ben bunu. Ama levyeyi nereye attık işte. Bu ne lan? Hacı ben neredeyim ya? Hacı oldu sana bacı, ne oluyor? Mal mal dolanıyorum şu an. Sopa gördüm gibi oldu ama neyse. Bu ne? Bir şey bağırıyor lan. Abi ben anlamadım bu arada. Elimde tabancanın yarısıyla kestim amına koyayım. Başını vermiş. Delikli bir şey vardı. Bu ne lan?
Kral bir sal be. Bir dakika, bomba var elimde oğlum, bomba yatsana. Patla. Patla artık. Of. 1,5 dakika ölmüş. Boku öldürdük. Ananı dombili geliyor şimdi. Al kutu. Hacı bu ne, ben anlamadım, bir dakika. Burada bir şey var. Bir dakika, elimdeki şeyi alabiliyor muyum? Alamıyorum. Mermi. Ananı abi, dalga mı geçiyorsun? Adam bağlamışlar burayı. Abi burada levye, burada, bir dakika. Al artık levyeyi. Al artık levyeyi. Al artık levyeyi. Ananın nikahı sende. Gelsene zombi. Kuşkaş. Aldım. Ama şimdi o şeyleri kıracağız. Çok iyi. Ama nereden gidiyorduk hatırlamıyorum ki. Üst katı gezen bir de. Bu ne? Kırmızı anahtar al. Ha siktir. Ha siktir. Abi nereye gideceğiz? Abi burası çıkmaz sokak. Ben burayı biliyorum. Ananı avradını. La bırak peşimi artık, la bırak lan. Ananı sikeyim. Nasıl bilmiyorum ama bir şekilde kaçtık. Ha siktir. Lan! Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ananı patladı, bir şey patladı. Ya abi bir salın, Allah'ın aşkına bir sal ya. Anahtar da gitmiş. Ya şimdi sikeceğim bacağını, bir dur ya. Oraya ben bir tekrar gideceğim. Abi bak, iki taraftan gelmeyin, iki taraftan gelmeyin, iki taraftan gelmeyin. Orospu çocuğu musunuz? Koş. Hangi kapı? Sağ mı sol mu? İşte değil.
Canım bu arada bir. Öldüm an bitecek, dur. Bu ne? Dinamit. Gel abi. Patla. Patla artık. Oh, son anda. Ya abi alın. Ya siktir git. Elektrik verin o çocuğu şimdi. Aşağı attı bizi. Ananı. Ananı yiyeyim senin ben. Ne oluyor lan? Köpek mi salacaksın üzerinize? O ne? Ne oluyor oğlum? Işın silah attı. Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Twins oyunumuza başlayalım şimdi. Hello konser. Okudum, kabul ediyorum.
Diyorum ya. Sözleşmeyi kabul
<laughs> Ya abi bir dakika, sıfırdan başlayacağım, evi falan anlamadım. Bu arada misyon mu? Görev varmış lan. 3 item. Escape, kaç evden. 3 item, Mona Lisa tablosu, o elmas onun uğruna. Oğlum biz hırsız mıyız lan biz? Oğlum bir dakika, ben şimdi anladım. Hırsızız lan biz. Anan. Kuşum çıldırdı. Hemen giriyorum. Bu arada var. Geri zekalı gibi atmayacakmışız yani. Ne? Kanka mal mısın amına? Geçen de oradan indim. Bu oyun garip bir oyun. Kapıda bir şey var. Kapıyı logic git. Ver abi crowbar'ı. Bu ne? Çekiç. Al abi çekici. Oradan gitmeyeceğim bu sefer. Düşüyorum amına koyayım. O parkur yapamam ben. O benim şeylerim, yeteneklerimi aşıyor parkur. Bu ne lan? O şeyler, o ne lan? Kol gibi bir şey var orada, bir dakika. Tabancayı yapmaya çalışacağım. Tabancayı yaparsam ben bu salaklara vururum. Ne kadar garip. Ha, dinamit. Dinamit de çok sakat bir şey ya. Patlamıyor ya. Kimse yok. Amına koyayım. Ne oldu? Ya ananı sikeyim, patla patla. Patla artık. Eyvah kafir, eyvah. Eyvah kafir. Adam bana vurdu, bomba patladı. İkisi aynı anda canımı götürdü. Ben böyle oyun tamamına koyayım. Eyvah kafir, eyvah. 10 saatte patlıyor amına kodumun bombası. CSGO'da dinamit şey yapıyor sanki.
Ya hoca uyu sen hoca. Şu elindeki şeyi keşke alabilsek ya. Geber amına. Abi elimde levye vardı. Levyeyle kapıyı mı kırdım ben? Ben amına koydum bunu oyunu. Madem levyeyle ben o kapıyı kırabiliyorum. Sen niye bana o adamı yolluyorsun abi? Üf, bu ne lan tuvalet. Neresi? Yani aynı şekilde iki kere yaptım. Ne güzel güzel. Dinamit. Dinamit. Kendim patlatıyorum ben dinamitle. 3 dakikada fail olduk anasını satayım. Da zormuş oyun ya. Korkmuyorum abi, zorlanıyorum. Dur. Patlatayım şu salağı ben bir. Gel. Atla artık. Abi çok güzel. Alabiliyoruz mu? Bak bu sikim arkadan geliyormuş. Şerefsiz. Abi bana levye lazım. Çıkmaz sokak var oyunun koyduğumun yerinde. Bu ses benden çıkmadı. Aga bana levye lazım. Levyeyi ben nereye attım? Hacı yer altında öldürdü herif biz. Ben nereden bileyim orası nerede ya? Ne bu, bandaj bulduk. Burası mıydı? Yo. Kral o yeraltı nerede ya? Levye orada kaldı anasını satayım. Dur, neredeydi orası? Dinamit. Orada saklanıyorsan bırak zaten. Şifre miydi o? Bir şey gördüm gibi oldu. Dur. Değil herhalde. Ne yaptım? Ne yapıyorum oğlum? Ha, kapıları açıyorum. Sonra kapatabiliyoruz. Galiba. Bu ne oğlum? Az önceki odaya niye gireyim ben? Birini buraya hapsetmişler. O adamı mı hapsetmişler lan? Oğlum bunları burada bir şeyler yapmışlar. Bir hikayesi var oyunun da. Gram da ilgilendirmiyor beni. Patla lan. Patlar herhalde be. Aynen. Kafalar patladı. Bak orospu çocuğu az hızlı gelseydi. Uy, son anda. Son anda. Aga ben o levyeyi bulamazsam orada bitti yani her şey.
Oğlum adam burada bekliyor lan. Altıma sıçtım. Ulan bildiğin adam pusuda bekliyormuş. Bu nasıl bir oyun? Bu ne lan? Adam mangal yapıyor. Köpek salacaklar üzerimize. Hey yo ya motherfucker yapma. Adam pusuda bildiğin orayı çökmüş beni bekledi ya. Bugün sizlerle birlikte şimdi okudum kabul ediyorum.
Diyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Abi bu sefer yapacağız. Hiç inancım yok ama levye ile o şeyler kırılıyormuş, en azından onu biliyoruz. Levyeyi bırakmayacağım. Geri zekalı başa falan atmayacağım. Bir de o parkuru yapmaya çalışacağım. Daha profesyonel oynayacağımı düşünüyor muyum? Hayır. Siktir boktan bir oyun. Bu ne abi? Oyunun mekaniklerini sevdim aslında da işte bak şuradan düşerken canım inmese. İnme tamam. İki taraftan geliyorlar. Bir de adam bildiğin şurada beklemiş ya. Her yer revolver yani. Revolver'ı yapabilsem baya güzel olur aslında da. Ev çok karışık. Oyunda zıplama var bak, onu kullanmam lazım. Şuradan geri zekalı gibi düşüyorum. Bak. Atladım ha. Bu ya bu. Orada shift basamak varmış bu arada. Tamam. Hop parkur camp. Ne? Tam bir şey olmaz. Niye dönüyor ama? Ekran döndü. Levyeyi al. Bu ne lan? I need cook hair. Bu ne abi bu? Burası o yer değil. Kanka ben niye yukarı çıkıyorum? Ben aşağı ineceğim ama. İnmesek mi? Kanka aşağı inersem beni yer değil mi? Ben bunun kapısını kapatıp kaçacağım mı? Ne? Bu şimdi hiç dost canlısı görünmüyor. Bu arada şurada yer varmış. <laughs> Hiç dost canlısı görünmüyor. Nothing happened. Hiçbir şey olmadı. Niye var amına koyayım o zaman? E ben nasıl geri çıkacağım oğlum? Ben burada atlayayım, bu beni öldürsün abi. Ben geri gidemem.
Abi dur, çok iğrenç, çok kötü. Oğlum hızlıymış lan. Arkadaşlar hamam böceği gibi bir şey, cidden midem bulanıyor. Ben ya hamam böcekleri falan, böceklerden nefret ederim amına koyayım. Bir saat bekle şimdi burası. Ananı satayım, levye orada kaldı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Twins oynuyoruz. Şimdi neden tekrar başladım? Çünkü levye orada kaldı. Levye olmadan yani o şeyleri kıramadığımız için oyunu ya bir dere tepe ilerlemiyor. <clears throat> Abi bak çok sakat bir şey. Abi oraya niye indim ben ya? Adam parkur yapıyor. Sen inmeyeceksin amına koyayım işte. Oraya da cook well mi? Cook hell mi? Ne bir şey lazımmış. Gireceğimiz evi sikeyim. Anan. Allah aşkına hasar yedim deme ya. Öldü öldü. Kafasına bası dönüyor. Elimde levye. Levyeyle vurasın onları kafaya. O böcek. Green key güzel. Şurayı kapat. Buradan başka girecekleri bir yer yok. Bu ne, bandaj? Al. Hiçbir şey yok. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi nasıl? Abi o korku sesi geliyor yani. Tıtın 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 diye. O şişko değilse zaten seni kovalayan, hani şişko kovalamıyor seni, o nasıl yarışıyorsa orospu çocuğu. Ya öleceksin zaten. Abi çok korkunç oyun ya. Her yerde de mermi var. Gel. Levye düşmemiş, tamam siktir. Ne oldu lan? Ananı sikeyim. Ben böyle tam <laughs> Ben bu oyunu çekersem var ya. Arkadaşlar beğenmeyin bu oyunu. Bu oyunu beğenmeyin. Ben bu oyunu çekmeyeceğim. Ne boktan bir oyun ya. Buradan düşüp ölürüz falan şimdi. Bu ne oğlum? Batıldı bir şey bir şey. Dur, şuraya girebiliyoruz. Aa, kapıyı mı açacak o? Aynen. Evet, nasıl kaçacağız? Kanka ben burada nasıl kaçacağım amına koyayım?
Ses biraz kapattım da nasıl kaçacağım ama adam şeyin önünde bekliyor şu an. Aslında adam burayı kilitleyebilirim lan. Orada arkada bir tuş vardı bak, kapı kilitleme tuşu. Da açabiliyor ki. Bir bakamadım sıçtımın evine ya. Yine bir parmaklık can kaldı bize. Bomboş amına koyayım, hiçbir şey yok. Hammer bulduk. Alamam ki. Bu ne lan? Konuşamıyorum çünkü ne diyeceğim amına koyayım, dur. Ha, tuvalet. Her odayı tek tek kontrol etmiyorlarsa iyiyiz. Aha. 21 34 21 34 21 34 21 34 21 34. Her yer boş, her yer boş. 21 34 21 34 21 34. Dinamit. Biri geliyor. Biri geliyor. Anama avradım olsun, biri geliyor. Aga orada. Alamaz. Oradan da alama yani. Abartmayın. İkisi de geldi. Aslında dinamiti burada kullanırdım. Ne yapıyorsunuz lan? Tövbe tövbe. Hacı ne yapıyorsunuz amına?
Where are you?
Ananın amına. Where are you dedi. Bakıyor değil mi o orospu çocuğu? 21 34 lan neydi? 21 34. Ne olacak, en fazla ölürüz. Abi tamam, siktir git hadi ya. Gitmeyecek. Kapı açık olunca da hiç şey olmuyor ya. Steve watched Warkey. 20 1 34. Buton ne ya?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi ben gene niye öldüm? Lan neredeyiz ama? Az önce ananı satayım. Ha siktir, böceği saldılar üzerimize. Ben niye öldüm ki oğlum az önce? Ananı satayım. Böcek tecavüz etti bize. Böyle tam koyayım. Yani arkadaşlar oyunu oynamayı çok istiyorum ama yani çok bayağı zor. Bir de bayağı siktir boktan bir oyun. <laughs> Oyun yapıcıları ev bunu falan. Neyse arkadaşlar, benim de kendinize bakın. Hoşçakalın. Ben size kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir de arkadaşlar bu oyunu da çekmemi istiyorsanız bitmek istersiniz ama istemeyin. Ben bunu çekmem anasını satayım. İstemeyin harbiden.